Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar çılgın tayfa. Sıra anca bunlara geldi arkadaşlar açmaya. Bakalım ne yapacaklar, çıksınlar dışarıda. Gökbey perişan durumda arkadaşlar. Onu yine iki sefer uçurdum. İki sefer uçurdum onu. Perişan oldu arkadaşlar. Eh maşallah be. Eh maşallah be damızlıklarımıza. Yalnız bir tane işaretli kuş var. Duman dişi yine başladı. Çıkmaması lazım o kuşun. Uçmaması lazım. İşte böyle arkadaşlar. Tekrardan cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Vallahi anca bunlara geldi sıra arkadaşlar. Yavruları uçurdum. Aksunguru uçurdum. Derken sıra bunlara geldi. Bunlar bizim damızlıklar. Bunlar serbest tayfa. Çılgın tayfa, serbest tayfa. Bunlar serbest. Bunlar istediği gibi iner, kalkar, uçar, gelir, yatar. Biri de yerde takla atar. Baba mavi. Dişiyi yumurtlatamadı yalnız. Bakın, bakın, bakın. Bakın kendi kendine kalktı gitti bak. Görüyor, görüyor musunuz? Bakın, bakın. Kendi kendine kalktı. Allah'tan etrafımda kuşçu yok benim arkadaşlar. Dumanla uğraşıyor. İnsin mi, uçsun mu, ne yapacağını bilmiyor işte. Dumanı görüyorsunuz. Bir beyaz daha kalktı. Vallahi kalkıyorlar, uçuyorlar, grup yapıyorlar. Grup uçuyorlar. Bizim kuşlar böyle. Dediğim gibi bunlar serbest tayfa arkadaşlar. Çılgın tayfa, serbest tayfa. Geldi gele inemez ki. Duman inemez ki. Duman inemez hiçbir yere. Zaten inmediği için onu yatırmıştım. Sağa sola iniyor diye. Şimdi tam oldu. Beş, sefer, beş tane kuşla sefer yapar. Ama uzun, uzun da gidiyor ha. İşte şu Gökbey'in sonunu görsem, şu Gökbey'in sonunu bir görebilsem, dumanla eşleyeceğim onu da.
Yavaş oğlum, yavaş oğlum, yavaş oğlum, yavaş düşeceksin. Öbürsü de kalktı şimdi. Biri inerken biri kalkıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar bizim kuşları. Biri inerken biri kalkıyor. Aslında bunlara su koymak lazım banyo için ama vakit de geç. Bakın yükseldiler işte. Dumanı da yükselttiler. Kendileri de yükseldi. İki tane beyaz yavru. Bizim kuşlar böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Öyle yetmiş seksen metrelere inanmayın arkadaşlar. Öyle çıkmaz öyle kuşlar. yirmi beş otuz metre yapsın kuşunuz. yirmi yirmi beş seferde sefer yapsın. Şampiyon sizsiniz arkadaşlar. Şampiyonsunuz yani. Öyle yok elli metre, altmış metre, yetmiş metre gidecek kuş da. Ondan sonra bir ay sonra o kuşu göremezsiniz. Ha, kuş uçacak. iki saat, iki buçuk saat, bir buçuk saat oyun kuşu uçacak. yirmi yirmi beş sefer yapacak. Düzgün seferlerini de yapacak. Sizden kralı yok arkadaşlar. Bakın nasıl yükseldiler, görüyor musunuz? Nasıl yükseldi kuşlar. Dumanı da aldı gittiler. Duman zaten nefeslendi artık. Duman da işte dediğim gibi sağa sola inmese, buraya inebilse duman onu uçururum ben de. İnemiyor buraya işte arkadaşlar. Bakın şimdi ne kadar yüksekte uçuyorlar. Üç tane kuş uçuyorlar işte. Bir tanesi burada. Öbür tarafa geçtiler. Bakın. Üçü burada uçuyorlar işte. Dumanın hayatını kaydırdılar. O genç yavrularla uğraşabilir mi o ya? Yani o kadar çok kuş var ki arkadaşlar, biz uçurmaya çalışıyoruz ama hangi birini uçuracağız işte, böyle açtık mı uçuyorlar bakın. Yükseklerde uçuyorlar. Duman hazır bir kuş ama işte dediğim gibi buraya inemiyor, buraya. Benim de en şeyim burası arkadaşlar. Düsturum bu. Kuş buradan kalkacak, buraya inecek. Bakın dumana bakın. Yaparsın. dört beş takla vurur. üç takla vurur. İn, inmez inemez. Gitti bakın karşıya atacak şimdi duman. Atamadı. Attı. Attı. İşte böyle kuşu sevmiyorum. Böyle kuşu sevmiyorum. Kuş kalktığı yere inecek ya. Bakın yine üç tane oldular. Bir tane daha kalktı arada. Çılgınlardan.
Ama dumanı sevmiyorum işte arkadaşlar. Böyle yapıyor, sevmiyorum. Yemi gördü mü tepeleme atlıyor. Yemi gördü mü tepeleme atlıyor. Ha, bunlar da zannediyorlar yuvada yem vereceğim. Haydi. Bakın indi mi iner. İnemeyen kuş inemez. Buraya. Oraya değil, buraya buraya. Rita da kuduruyor oradan. Hasta bizim kuşlara. Son durum yumurtada yatıyor. Burada bir yavrumuz var. Hadi inin aşağıya be. Yavaş, yavaş düşersin şimdi, yavaş. Arkadaşlar iyi seyredin. Bu kadar beyazı zor görürsünüz. Yavaş, o da düşecekti vallahi. İşte böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah la kuvvete illa billah. Kuşlarımız ne kadar neşeli. Kurt ilacının faydaları arkadaşlar. Arkasından vitamin. Maşallah la kuvvete illa billah. Hastalık gelmeden önleminizi alın arkadaşlar. Hastalık gelmeden önleminizi alacaksınız. Şimdi mevsim geçişi, kuşlara çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Gıdalarına, vitaminlerine.
Antibiyotiklerine bu havalarda, çünkü kışa girdik, birden havalar soğudu burada İzmir'de. Bakın bu da yumurtaya kovalıyor bunu. Benim canımı sıkıyor. Bu havalar mevsim geçişleri arkadaşlar. Artık şeyler de değişti. Ne onun adı, mevsimler de artık iklim şeyi dediler. Ne diyorlar, bir şeyler diyorlar. Yani mevsimler değişti artık. Kuşlar durmadan tüye girer çıkarlar. Ne bileyim, hastalık gelir, Allah korusun. O yüzden tedbirinizi alın arkadaşlar. Kümeslerinizi temiz tutun. Sürekli temizleyin. Yemlerine dikkat edin. Şimdi ben bir, bir iki gün sonra bir de bit ilacı yapacağım bunlara. Yok ama ol, olsun. Tedbir amaçlı. Yine de çünkü bit, bit buğdaydan geliyor arkadaşlar. Yemlerden geliyor kuşlara. Yoksa ne olduğu yerde nereden olacak? Kümesinizi temiz tutun. Havalandırmalarınız böyle güzel olsun. Rüzgar almasın. Kümesinizi, kümes, kümesinizin istikameti doğuya doğru olsun. Güneş doğarken sabahları her sabah güneş alsın. Yani bunlar çok önemli faktörler arkadaşlar. Islak olmasın. Bakın kuş üşümez. Ceyranda sıkıntı olur ama kuş üşümez. Yeri ıslak olmadığı sürece ayağı ıslak, yani şeye e, ayağının altı ıslak olmadığı sürece kuşlara bir şey olmaz arkadaşlar. Ama dediğim gibi tedbirinizi alın, takdirini Allah'a bırakın. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.